Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Bu video geçmezden önce kanalımıza abone olarak bildirim tuşunu açıp videolarımızı sonra da izleyip beğenmenizi sizden rica ediyorum. Umarım zahmete değer verirsiniz arkadaşlar. Ben de sizler için Neslihan Atagül ve Kadir Dola çiftinin güzel görüntülerini ve karelerini sunmaktayım. Güzel oyuncularımızın ve çiftimizin son zamanlar oynadığı Gecenin Cunda dizisinin yeni görüntülerini ve karelerini anında olan haberlerden sizi haberdar edeceğim. Gecenin Cunda dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde olacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. İyi izlemeler.